İyisin değil mi?
Çok korktum. Sana bir şey olursa ben aklımı yitiririm. Kimsenin seni benden almasına müsaade etmeyeceğim.
Ben Timur'u çok sevdim. Evlendikten sonra Timur değişti. İçinden bir canavar çıktı. Boşanmak istediğimi söyledim. Ya Timur bunu asla kabul etmedi tabii. Sonra ben kaçtım. Beni buldu. Bir daha kaçtım. Bir daha buldu. Beni kardeşimle tehdit etti.
Sen görevdeyken bundan daha ağır yaralar almışsındır. Ama bunu bizi korurken aldın. Bu benim için çok önemli. Asla unutma. Bazı yeni kararlar aldım.
Yeni Hayat yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.